Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere çantamda ne var çekiyoruz. Evet arkadaşlar, çantamda ne var çekiyoruz. Bakın. Bu çantam yeni aldım. Bu arada Escape markasına da çok teşekkürler. Çok güzel çantalar yapıyorlar. Arkadaşlar bugün çantamın içinde neler neler var çekiyoruz. Ve en sonunda da bir sürprizim olacak size. Bakın o sürpriz burada. Bakın çantanın yanında. Ama onu en son göstereceğim. İlk önce içini göstereyim. Arkadaşlar bana çok böyle talep geliyordu. Yapın yapın yapın. Mesela Hira arkadaşımız bana dedi. Yap, çok istiyorum yap dedi. Onu kıramadım ve yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen isterseniz başlayalım. Arkadaşlar ilk önce ön yüzünden başlayayım. Sese bayılıyorum. Evet arkadaşlar şimdi açıyoruz hemen. Ne olabilir? Hop. Evet arkadaşlar bakın. İmza şeyim arkadaşlar. Böyle yere basarken imza şeyim yani. Aslında yani damgam olabilir. Evet damgam. Ben bunu ara sıra kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi diğerini alayım. What? Arkadaşlar bu ne? Kapak çıktı. Bir tane kalem var herhalde arkadaşlar. Onun kapağı çıktı. Heh. Tahta kalemim. Bu aslında arkadaşlar akıllı tahta kalemim. Bakın şunun şu kısmını açıyorsunuz. Burada ucu var. Onu orada ittiriyorsunuz ve akıllı tahta kalemim. Okulda akıllı tahtada kullanıyorum. Sonra yeni eşyamıza bakalım. Ne var burada? Arkadaşlar kendi yaptığım avokado popitim var. Bakın. Çok şeker arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Bakın. Eğer arkadaşlar bu popitlerin videosunu eğer size çekmemi isterseniz kanalıma abone olun. Şu an 24 abonem var. Eğer o aboneler 26-27'ye gelirse onun bu popiti nasıl yaptığımın videosunu çekeceğim. Arkadaşlar sonra başka ne olabilir? Yapıştırıcı. Arkadaşlar bunu yeni kırtasiyemi tanıtıyorum videomda göstermiştim. Onu hala kullanıyorum. Burada arkadaşlar başka bir şeyimiz yok. Bu arada önce çok büyük Escape çantalarımızın bakın. Ben kırmızı olanını aldım. Bordo gibi. Aslında burada bordo kırmızı olarak gösteriyor ama gerçek hayatta bordo. Bakalım burada neler var. Burada arkadaşlar bir adet kendi yaptığım pofidik not defteri var. Bakın şöyle göstereyim. Şunu şöyle. Bakın buraya kalp falan çizdim. İsimler koydum. Bunu yırttım. Yani o kısmında bir şey yazmıştım. Bakın çok az sayfalı.
Böyle tatlış bir defterimiz var not almak için. Sonra burada bir tane kolonyamız var. Selin kolonyamız. Bir tane şöyle bir kalemimiz var. 07 roller. Bir tane de cüzdanım var arkadaşlar. Şöyle normal cüzdan. Burada başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi diğer gözümüzü açalım. Bu gözü kapadık. Şimdi bu gözü açıyoruz. Teker teker göstereceğim arkadaşlar. İlkini gösterdim arkadaşlar. Maalesef ki korona döneminden dolayı yedek maske bulundurmak zorundayız herkes yani. Sonra tabii okula giden isteyenler. Bakın arkadaşlar, kendime pozitif yaptım. Böyle bir tane pozitif kutum vardı. Böyle bir şeyim. Ve pozitif yaptım kendime. Zaten bu vardı ama işte şöyle Allah çekiyorum. Arkadaşlar ben şunu 2 dakika tutayım. Hemen çektim. Heh, tamam arkadaşlar. Geldim. Bakın arkadaşlar böyle. Bunlar bilmiyorum, onlar yazılı. Bakın şunlar böyle böyle çekiliyor. Ve buraya istediğiniz gibi yapıştırabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada böyle pozitifim var işte. Sonra kalem kutum var arkadaşlar. Evet, kalem kutum. Bu kalem kutumun içinde neler var hemen göstereyim size. Kalem kutumda ne var videosuna da dönüştü herhalde birazcık. Ne olduğunu göstermek isterim. Şöyle arkadaşlar fosforlu kalemlerim var. Bakın. Altı rengi var bunun. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu Side Her Job markasına çok teşekkür ederim. Nasıl yaptıysa efsane, efsane arkadaşlar. Bakın mesela sarısını göstereyim. Çıkartayım kapağını. Pozitifimiz vardı. Ona mesela H harfi yazayım. Bakın. Bakın. Efsane yazıyor. Hemen bunun kapağını kapayım. Diğerinin kapağını açıyorum arkadaşlar. Ah. Bakın. Pembesi böyle. Evet. Çok güzel. Şimdi mavisini göstereyim size. Yani pardon, yeşili. Yeşili bakın böyle. Lavanta rengi böyle.
Bu renkleri bazı kişiler beğenmiyor ama ben çok bayılıyorum. Turuncusu böyle. Bazı kişiler mavisine bayılıyor. Tabi açabilirsem arkadaşlar. Biraz zor açıyorum. Ah. Arkadaşlar ben bunu hemen açayım. Açtım. Bakın mavisi de böyle. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi bunların kapaklarını kapıyorum. Ve videomuza devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kapaklarını kapadım tek tek. Şöyle koydum arkadaşlar. Hemen kapaklarını bu arada gölgemden görebilirsiniz. Bakın gölgemden, telefondan çekiyorum arkadaşlar ben bu videoları. Sonra burada herkesin olduğunu tahmin ediyorum. Ucumuz var. Sonra şöyle bir kalemimiz var. Çok güzel marka. Şurada bir silgimiz var. Sonra bu kendim yaptığım kalemim var. Yani boyadım. Şuralar biraz eskidi. Bu da boş kalem kutumuz. Sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen buradan bir şey bulabilirsem. Buldum. Studio Jumbo 12 renk kalemlerimden var arkadaşlar. Ben bunlara bayılıyorum. Çok güzel bunlar ama bazen sonra kuruma şekilleri olabiliyor. Bakın. Şunun üstündeki beyaz şeyleri ben söktüm arkadaşlar. Çünkü elime bulaşıyorlardı. Bakın. Şimdi yenisini alıyorum. Ay bu gözde başka bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Var. Toka. Arkadaşlar çok büyük bir dram yaşadık o an. Hemen arkadaşlar sesler geliyorsa içeriden özür dilerim. Televizyon açık içeride. Bakın arkadaşlar herkesin olacağını düşündüğüm yani İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce sözlüğümüz var burada. Sonra ben 5. sınıfa gittiğim için çoğu kişide yani bütün beşlerde var bu Türkiye çapındaki sanırım. Bakın beceri temel testler kitaplarımız. Bu kitabım var çantamda. Sonra arkadaşlar bakın böyle çevirmeli pastel boya yani mum boyalarım var. Arkadaşlar bu arada şunlar çıkmış bazılarında. Çünkü kaybolmasın diye Hümeyra yapıştırıyorum bunları. Şu çıkmış arkadaşlar. Sonra başka ne var arkadaşlar? Hemen. Bu arada arkadaşlar son iki tane. Allah, yıkılıyor her yer. Evet. Şöyle arkadaşlar bir tane bilgisayar kitabım var arkadaşlar. Bu bilgisayar kitabım çok şeker. Bakın 2022 Notebook. Bunu kendim çıkardım arkadaşlar.
Layla kendi çıkardığım bir marka arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın bunun şarj etme aleti de var. Şarj doğum aleti ve çipleri var bakın yanlarına takılan şöyle. Ama onlar şu an nerede olduğunu bilmiyorum. İçeride olabilir. Sonra arkadaşlar son kitabım, sonra sürprize geleceğiz. Evet, deyimler ve atasözleri defterim var arkadaşlar. Bakın deyimler burada. Burada atasözleri. Şimdi sürprizimize geldik. Kendiliğinden yıkılıyor çanta. Bakın sürprizimiz burada gizli. Alıyorum. Kapağı açılıyor. Ne yapacağım bilemiyorum ve aldım. Arkadaşlar Sugar Sticker. Bunların hepsini kendim yaptım arkadaşlar. Bunların hepsini kendim yaptım. Hemen çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar. Çok şeker stickerlar. Bakın hepsini ben diziyorum bakın. Unicorn. Böyle kahve, YouTube. Bunu bizim kanalımıza özel hazırladım. Sonra Nutella. Sonra bir tane şöyle bir dudak. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Tatlış yumurta. Şöyle. Ben hepsini dizip geliyorum. Arkadaşlar bu arada bazen çok arkadaşımız efsane şekilde bana kızıyor. Neden yere atıyorsun? Yere atmıyorum arkadaşlar. O ana siyah siyah montaj ekliyorum arkadaşlar. Çünkü ben o sırada yanıma koyuyorum telefonu. Çünkü ben dizerken o telefonu çok kaydırıyorum ve yani yapamıyorum arkadaşlar. Niye montajlamadınız diyorsunuz? Arkadaşlar benimki çocuk kanalı olduğu için herhalde ben yapamıyorum montajlamayı. Acaba YouTube'da benim telefondan yaptığım için bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim çok bu kanalımızı çok seven kişiler var. Onlara da buradan büyük sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar hepsini dizdim. Bakın. Çok güzel, tam tamına 36 tane var arkadaşlar burada. Sayabilirsiniz isteyenler sayabilir arkadaşlar. Bakın teker teker göstereyim ben bunları. Şöyle tatlış bir Nutella'mız. Kendim çizdim hepsini bunların. Tatlış bir şöyle. Böyle bir tane tatlış bir bulut herhalde. Coca-Cola olmaya çalışan Coca-Cola. Unicorn.
Kahve. YouTube. Dım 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 dım. Arkadaşlar, YouTube sticker'ımıza gelmişken lütfen kanalımıza abone ol, like at, bildirimleri aç, abone ol, like at, bildirimleri aç. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bir tane daha şöyle bir kahvemiz. Sonra burada bir tane tatlış, çok tatlış bir yumurtamız var. Burada bir tane kendi yaptığım bir tane şöyle dudak var arkadaşlar. Biraz net olmayabilir. Burada bir tane şimşek işareti. Burada bir radyomuz. Burada bir kekimiz. Burada bir hayaletimiz. Çok tatlı bir hayalet. Burada bir milkimiz, yani sütümüz. Burada bir ayakkabımız. Burada bir patates çipsimiz. Burada bir kinder yumurtamız. Burada karpuzumuz. Burada simgemiz. Burada kahvemiz. Burada yıldızımız. Burada naneli dondurmamız. Burada fotoğraf makinemiz. Burada dondurmamız. Burada ananasımız. Ve burada çikolatamız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoya yani biraz like gelirse, bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar, 5 like, çok bir şey istemiyorum. Çok az. Mesela yeni kırtasiyemi tanıtıyorum videoma sanırım 6 like geldi. Sanırım arkadaşlar o videomdu. Ama bu videoma eğer 5 like'cık gelirse bu stickerları nasıl yaptığımı aşağıda yani paylaşacağım, video olarak paylaşacağım. Arkadaşlar eğer bu stickerlar yani nasıl çıkacak derseniz, bakın arkasında fırın kağıdı var. Onu çektim, hemen çıkıyor bakın. Bakın bakın bakın. Bakın çekiyoruz, hemen yapışıyor bu. Normal sticker gibi arkadaşlar. Bu arada en sevdiğim sticker bu olması gerek. Diğerleri de çok süper. Bakın şuradakileri de getireyim. Ama kanalımız özel olduğu için bu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen bir video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.